Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Uzun zamandır video istiyordunuz. Ben de Brawl Stars'ın ikinci gününden size bir Edgar çıktı kutu, kutudan bana. Bir günde beş karakter kastım. Ve Edgar'a bulaşacağım, bulaşmayacağım. Büyük ihtimalle ölürüm çünkü. İlk başta beş, sonra altı karakterim çıktı. Poco'ya birazcık dalma düşünüyorum ama arkadaşı var galiba. Melina Güzel. Şu Poco'yu öldürelim. Ondan sonra da Barley. Oradan sinsi sinsi atıyor. Evet, evet. Olsun, fena değil. Zaten öleceğim belliydi. Görevim olduğu için sadece bununla oynuyorum. Çıkalım bir. Size karakterlerimi de göstereyim. Şunu şöyle alayım. Gördüğünüzde. Shelly'm var, Nita'm var, Colt'um var, Bull'um var, Jessie'm var, El Primo'm var. Frank'im var, Jack'im var, Rosa'm var, Edgar'ım var. Benim şu anda en çok istediğim savaşçı Bibi.
Mister Bat says hi.
Bibi'yi çok istiyorum. Gerçekten çok istiyorum. Bir de şey neredeymiş bakalım. Ha, Byron. Ama büyük ihtimalle bu şu anda çıkmaz. O yüzden benim genel isteğim Colette. Çok güzel. Çok da güzel bir karakter bana göre. Amber da güzel bir karakter.
Wow, so much heat.
Böyle bir sürü karakter var. Nelerdir oluyor. Şimdi oynamaya devam. Ama bu sefer Edgar'ımla oynayacağım. Hemen devam ediyorum. Oh, güzel bir çıksın ne olur. Bir Dynamike fena değil. Evet, iki dakika. Devam ediyoruz. Sonra o güzel karakterler var. Öldü. Kötü. Neden? Çünkü çok fazla level kastırmadım ben henüz Edgar'ıma. Birazcık level kastım mı onunla da iyi şeyler başarabilirim tabii. Devam ediyoruz. Kanalıma abone olmadıysanız hala abone, abone olmayı unutmayın. Yakında daha fazla oyun videosu gelecek. Ekran kaydetme şeyi arıyordum ve iki dakika videoyu durduracağım. Devam ediyorum. Evet, buradan şunu alalım. Valla ben önce kutu patlatıyorum. Hesaplaşmaya gelince herkesin buluyorum. Yani.
Hemen şöyle. Ölme ihtimalim var ama ölüme gönülsüz. Yok, çok hoşuma gitti. Devam edelim. Shelly. Pekala, Shelly'yi halledebilirim Edgar'ı. Bitti. Takımın birinci arası. En sevdiğim dizi ve çok istiyordum Edgar'ı. Ve ikinci günümde Edgar çıkması kesinlikle büyük bir şans yani. Böyle bir şans göremezsiniz dünyada. Devam edelim. Bugünlük videom bu kadardı. Görüşürüz. Kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bu ilk ve kısa bir oyun videomdu.